Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer çok uzun zaman geçse de aradan, yani en azından bu video için gene de atayım dedim. Ne olur ne olmaz yani atmış olayım. Ve hatırlatmış da olayım. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni gerçekten sevindirmiş olursunuz. Morgana oynuyorum. Urf'ta oynuyorum. Zaten birçoğunu 2-3 hafta geçti. O sebeple birçoğunu biliyorsunuz ama gene de ben anlatayım. En başta Morgana'dan başlayayım. Morgana'nın pasifi can emme. İlk yeteneği adamın yerine sabitleme ki bu bayağı uzun bir süre. İkinci yeteneği yerde bir şey oluşturma ve sürekli hasar verme. Üçüncü yeteneği büyüleri engelleyen ve büyü kalkanı veren bir kalkan oluşturma. Gördüğünüz üzere ilk yeteneği. Dördüncü yeteneği, Urf'ta olduğumuz için her an atıyoruz. Dördüncü yeteneğimiz ise etrafımızdaki herkesi belli bir süre bağ oluşturup ve o sırada da hasar verip, yani ilk bağımızda da hasar verip ikinci patlayışında da sersemletmemiz. Zhonya ile iyi gidiyor, haberiniz olsun ultimiz. Urf'u zaten biliyorsunuz, tüm yeteneklerin bekleme süresi neredeyse yok denecek kadar az, manamız bitmiyor. Bu şekilde ilerliyoruz. Mesela gördüğünüz üzere kör olmamı engelleyecekti. Yani eğer kör etme atsaydı kör olmam engellenecekti yani. Öyle güzel bir yeteneği var. Bu benim bir bakıma eski videom. Neden eski videom diyeyim? Şundan dolayı, az kalsın ölüyordum. Ölmedim. Şundan dolayı diyeyim. Çünkü ben ilk çıktığında Morgana ile Urf'ta biraz oynadım. Ondan dolayı mükemmel ötesi bir oyun olmasa da keyifli bir oyun. Çünkü sonuna baktığımda yani çok da berbat oynamamışız. Öyle söyleyeyim. Karakter bu kadar. <laughs> Ha, Urf'ta da şu top var ya, şu top ilginç bir toptur. Normal LoL oynayanlar belki aslında LoL oynayanlar bilir. Şundan dolayı o top çıktı. Millet ışınlan alıyordu bu top olmadan önce, yani fırlatıcı olmadan önce. Çünkü ışınlan 60 saniyeydi. Tabi burada ışınlan ayakkabı olarak geldiği için çok bir anlamı yok ama önce normal LoL'de büyü olduğu için bayağı bir önemi var. Mesela Teemo'ya karşı bunu oynamak gayet güzel. Mesela ben 3. yeteneği kullanıp şey yapabilirim. Mantarların üzerinden rahat rahat geçebilirim.
Herhalde ki bir arada gösteririm. Tutturamadım. Teemo şeye doğru kaçtı. Ancak niye yapmıyorum bilmiyorum. Herhalde o an aklıma gelmediği için, Morgana'yı da çok oynamadığım için gördüğünüz üzere kör olmayı engelledi. İyi kullanmışım yani, zamanında kullanmışım. Ve sadece dürte dürte de bu şekilde oyundan bezdirdim adamı. Urf'un bitmesine 1-2 gün falan kaldı. Hatta belki bu videoyu attığımda bitmiş olur. Bunu çekmeme, yani bunu çektiğim vakit 1-2 gün kalmıştı. Ha, bu videoyu attığım vakit bitmiş de olabilir. O sebeple bilemem. Ancak gene de dursun, bir şey olmaz. Çünkü internet sıkıntısı ve okuldur, şudur budur derken, ne yazık ki onu da anlatacağım. Şudur budur derken atmam pek kolay olmuyor. Ne yazık ki. Ha, orada da şunun hesabını yapmak gerekiyor. Ben onun hesabını yapmadığım için tutturamadım. Belli bir sekme şeyi var topun. Sizi sektiriyor belli bir seviye. Ondan dolayı ona göre ayarlamak gerekiyor. Bu karaktere normal şartlarda en başta Luden iyi gider. Ama en başta o da mana sıkıntısını çözmek için. Başka bir sebebi yok. Mesela ultimi kullanıp saldırmaya devam edebilirim. Niye? Heh, aferin bana. <laughs> Son anda gene ölmekten kurtuldum. <clears throat> Neyden bahsediyorum? Eşyalardan. Normal şartlarda dediğim gibi Luden daha mantıklı oluyor. Çünkü alt eşyası olan her seviye atladığımızda mana veren, ki gördüğünüz üzere pasifimizden gelen bir can emmiydi o. Mana veren, yani manamızı çoğaltan bir yetenek olduğu için hop, akal geldi. O üstüme atlayacak benim. Atlayamadı. Gene tutturması lazım. Muhtemelen tutturur o. Tutturamadı da. İyi. Son anda güzel oynayıp almışım. İnşallah ölmem. Geri dönmem lazım benim. Heh, aferin bana. <laughs> Ne denir ona? Bak iki kelimeyi bir türlü bir araya getiremedim. Şu alt eşya var ya, kayıp cilt. Heh, gördüm. Normal eşya diziminde bu daha iyi. Ultimizin bekleme süresini de azaltıyor diğer şey. Mesela şu ikinci eşya bilmem ne ruhiyen büyük kitabım falan filan işte. Ve manamızı da yenilememizi sağlıyor. Bu şekilde olması daha iyi ama şu Morello yerine veya Luden yerine Liandry alınabilir. Şundan dolayı, çünkü o yere attığımız kötü zemin mi diyeyim, ne diyeyim, asitli zemin mi diyeyim, şeytani zemin mi diyeyim, daha siz ne derseniz deyin.
Onu attığımız vakit aynı zamanda yanma hasarı vereceği için de etkili oluyor. Ha, şu da yapılabilir. Liandry Morello. Niye bu ikisini diyorum? Çünkü biri zaten sürekli hasar vermemizi sağlıyor. Diğeri ağır yara açıyor. Ağır yara açtığı için de etkili oluyor. Ultimle alıp devam edebilirdim ancak korktum. Niye korktum bilmiyorum. Kayla orada kapışırken. Baya korkak oynamışım. Herhalde ilk oynadığımdan ötürü mü, internetime güvenmediğimden ötürü mü bilemiyorum. Ancak baya baya korkak oynamışım. Yani 19-5 gidiyor millet totalde bizimkiler. Ben 1-0-2 gidiyorum. 3 skorda katkım var. O Lee Sin onu aldı. Daha geçti, ben kuleye vurmaya devam edeyim. Ha, Urf'taki ilk kulelerin şöyle bir özelliği var. Mesela direkt ultiyi açıp saldırmam lazım benim. Hah, sonunda. Bunu alamam muhtemelen. O iyi oynamış orada Lee Sin. Ama gene de kaçtım. Şanslıymışım bu oyun bayağı. Yani şey değil. Nerede kalmıştım ben? Ha, ilk kulelerden bahsediyordum Urf'ta. Urf'un bu özelliği hoşuma gitti. Normalde normal LoL'de var mıydı hatırlamıyorum ama ilk kuleler daha fazla barikata sahip, daha fazla barikata sahip olduğu için de daha hızlı düşüyor ve daha fazla para veriyor. Daha hızlı düşüyor çok doğru olur mu bilmem ama daha fazla para veriyor. O açıdan güzel oluyor. Şu an 2-0-5 gidiyorum. Mükemmel bir skor değil ama benim için ideal. Çünkü bu benim ilk oynayışımdı. İlk Morgana geldiğinde falan çekmek için almıştım. O zaman oynadım. Ancak daha yeni bugüne nasip oldu. Atmak için ne zaman nasip oldu bilmiyorum. Ama olsun. Burada devam ediyoruz. Ben geri dönüyorum. Neydi şunun adı? Eşyaların ismini bile unutmuşum. Şapka. Rabadon'un şapkası. Ha, ama şu topu kullanmadaki şu şeyi kullanmak biraz sıkıntı geldi bana. Çünkü eğer şu duvarlara işaretlersek bir tarafı alıyor, diğer tarafı almıyor. Yani istediğiniz gibi kullanmak zor oluyor. Böyle bir oyun deneyeyim dedim de. Orada kötü oynadım. Çok iyi oynamadım. Tahmin ederek oynamadım. Arkamızdaymış. Benim şeyime takıldığı için gördüm. Kötü zeminime. <laughs> Öyle demek aklıma sadece geliyor. Mesela neden ağır yara olsaydı mesela o meyveyi yediğim zaman daha az can yenileyecektim. Ondan dolayı Liandry artı Morello iyi olabilir. Tabii karşınızda can yenileme şeyi çok fazla varsa mesela Morgana'nın karşısında oynuyorsanız herhangi bir karakterle Liandry artı Morello yapmak mantıklı. Ben şu an Liandry'yi alıyorum. Ve bilmem ne ruh yiyen büyü kitabını almıyorum. Çünkü ultim zaten kısa bekleme süresinde. Onu almamızın sebebi de şey zaten. Ultimizin bekleme süresini aza indirmek. Çok basit mantık. Çünkü ultimiz bayağı değerli. Menzili az ama değerli. Ultimiz değerli olduğu için de bayağı kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu 5 kişiyi birden sabitleme şeyi olabiliyor yani. Sabitleyebiliyoruz. Mesela Morgana artı Leona. Bu ikisi birlikte birleştiği zaman çok etkili olabilirler. Çünkü biri ultiyi çakar, diğeri de ultiyi çakar ve biter yani. Aynı zamanda Urf'ta da Lux ve Morgana ikilisini de yapabilirsiniz. Durmadan yerine sabitleyerek düzgün bir şekilde atılırsa yetenekler rakibi kanser edebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Belki bu Urf'ta yapmadınız, aklınıza gelmedi. Belki de hiç görmediniz ama birçoğu insanın yapmıştır. Ben bile yaptım. Yalnız bir olmama rağmen. Birçoğu insan yapmıştır. Denk gelmemiş olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Milleti deli etmek istiyorsanız onu yapmanız iyi olabilir. Keyif almak istiyorsanız bu şekilde. Hop, onu da aldık. Şu an Lee Sin bayağı sıkıntı çıkartıyor bize. Uçuyor kaçıyor. Zaten Urf'ta da bir diğer sevmediğim karakterlerden biri de Lee Sin. Mesela gördüğünüz üzere niye Zhonya? Zhonya'yı ben almış olsaydım şu zamanda ölmemiştim ve 1-2 kişiye stun atmıştım. Sebebi bu. Ancak bence ultinin menzili biraz kısa kalmış. Yani 1-2 milim ya da 1-2 radyum diyeyim. Fark etmiyor. Azıcık biraz daha uzun olsaydı daha iyi olabilirdi. Normal oyunu hesaba katarak söylüyorum bunu. Bu oyunda çok önemli değil zaten. Urf bu. Bundan sonra şöyle bir eşya dizilimi de yapabilirsiniz aklıma gelmişken. Liandry artı Rylai'nin kristali. Herhalde buydu ismi eşyanın, hatırlamıyorum. Ben de bunu demek istiyordum. Urf'taki bu sıkıntı. Liandry artı Rylai. Yani niye bu ikisi diyorum? Biri zaten yakıyor, diğeri yavaşlatıyor. Sürekli bir yavaşlatma veriyor. Bilerek ona üçüncü yeteneği verdim, kalkanı verdim ki şeydeyken sıkıntı çıkmasın diye. Mine'lara basarken sıkıntı yaşamasın diye. Arkamızda çıkacak muhtemelen o. Şöyle kovalıyoruz. Hala da adamı arıyoruz. Herhalde kaçmış. Bu da bizim şeyimiz olsun. Nazar değdi, nazar. Ama harbiden nerede bu adam merak ettim. Dönüp bir de geri geliyormuş. Yok Akali.
<clears throat> Ne yazık ki Akali'ye aldırdık onu. Yampiri. Şu an iyi durumdayız. Evet, Teemo geri dönmüş, geri gelmiş. Şu an kötü durumdayız. <laughs> Son anda kaçtım. Çünkü burada bu seferkinde bulunmak zor olurdu. Üstüme atlarlarsa bile ultim var biraz. O sebeple rahatlığım var desem iyi yeri. Gördüğünüz üzere hasar görüyorsunuz. Tonlarca kişiye şey yapıyorum ve kule dibi yapıyorum. Halen daha ölmedim. Bir türlü giremediler. Daha yeni Lee Sin şimdi girecektir. Giremediler ve takımım yetişti. Ulan güzel oynamışım burayı yani ha. Doçlaya doçlaya ama muhtemelen öldüm burada. Yani bitkinliktir, şudur budur. Hatta aldım mı İrelia aldı. Neyse, o da iyi. Yani bir kişi için iki, hatta İrelia'nın oynayışından ötürü iki kişi feda ettiler. Üç kişi feda ettiler. Üçüncü kişimiz de öldü. 3'e 3 bir değişim oldu. Gereksiz saçma sapan oynamasalardı bizimkiler daha iyi olabilirdi. Aa iyi. Bu da benim buradaki eşya dizilimim, eğer manayı falan filan önemsemiyorsanız, takımı arkadaşınızdan maviyi verecekse mavi golemi, şu eşya dizilimini ben daha çok tavsiye ediyorum. Liandry, bu az önce alacağım şey adını hatırlamıyorum. Ancak söylerim sonradan. Rylai'yi, ondan sonra Cema neydi? Şapka. Rabadon'un şapkası. Belki bir de Luden. Ha, ama tabii değişebilir. Niye bu şekilde bunları almanızı tavsiye ediyorum? Sen biri yavaşlatıyor. Diğeri %40 canın altındakilere iki kat hasar veriyor. Kritikten ötürü. Kritik vurmanızı sağlıyor. Şimdi yetenek zaten belli şeyden sonra 100 100 100 100 vuruyor. Şimdi 200 200 200 vuracak. Ve bunu birkaç saniyede yapmış olacak. Şimdi bu şekilde olduğu için de <clears throat> şöyle adı nedir? Etkili olmuş oluyor. Mesela tamam, şu andan itibaren çok daha hızlı ölmeye başlar yani bu adam. Tam yerinde tutturdum, güzel. 2-2-10 gidiyorum. Support gibi supportum. Ama olsun. Biraz hızlı vuruyor. Kyle da şu an bayağı güçlü. Kyle da tavsiye ederim, oynayın. Ne diyecektim ben? Support gibi supportum dedim. Bayağı etkili bir karakter. Ben sevdim yani, Morgana'yı burada oynamak keyifli. Böyle kötü gelmiyor. Mesela Teemo çıktığında ben Teemo'dan keyif almamıştım. Leona'dan vesaire keyif almamıştım burada. Ama Morgana gerçekten keyifli. Ulan sıçrattı son anda. Sıçratmasaydı öldürmüştüm. Ha, Morgana normal şartlarda LoL'de en uzun sabitlemeye sahip olan kişi. Teemo Zhonya'sını kullandı.
Aldım direkt. Şu an aradan kaçmaya çalışıyorum. Çünkü arada kalsak ölürüz. Düz mantık. Bir daha gitti. Orada ben birini daha almışım. Ne ara aldım lan ben, dikkat etmedim. Herhalde Liandry falan aldı. Böyle böyle. Şuna E atmam lazım daha doğrusu. Üçüncü yetenek. E dediğime bakmayın. Ultim geri geldi. Ultiyi attım ve öldürdüm. Menzilimin içerisindeyken hiç yetenek tutturmaya gerek kalmadı. Ha, kombolardan biri iki türlü oluyor. Ya ilk yeteneği tutturup ulti atacaksınız. Ki bu zor olan combo. Ama risk almak istemiyorsanız. İkincisi de milletin arasına gideceksiniz. Ulti atacaksınız ve az kalsın ölüyordum. Kule tarafından öldürülüyordum. İkincisi de ultiyi atacaksınız ve sabit, yani sersemlediği anda adam gideceksiniz, şeye basacaksınız. Ultiye, ne ultisi demişim. İlk yeteneğe basacaksınız. Zaten oyunda kazandık. Öyle yani. Karakterin iki tane kombosu var. Takım arkadaşlarımıza kalkan atmayı da unutmamalıyız. Zaten şeyden gelen, pasifimizden gelen bir can emme var. Bir de şey ayakkabısında alırsak daha etkili oluyor. İyi hasar vurmuşuz. Gördüğünüz üzere tam skorumuz mükemmel değil ama gerçekten iyi hasar vurmuşuz. Öyle dediğim gibi ya Merkür'ün adımları veyahut da can çalma çizmesini alabilirsiniz. Burada da videoyu kapatıyorum. Uzun süre oldu. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni gerçekten fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Günün geri kalanında iyi vakitler dilerim. Kendinize iyi bakın.